Türk müziğinin vazgeçilmez enstrümanlarından olan neyin 5000 yıllık öyküsünü anlatacağız size. Sazlıklardan toplanan kamışlardan usta ellerde şekillenen ney, tasavvuf geleneğinin de önemli bir parçası. Sazlıklardan nefese neyin hikayesi, muhabirimiz Ayşe Sonuşen'in haberi ve kameraman Gürsel Çelik Kanat'ın görüntüleriyle şimdi Devrialem'de.
Ney. Türk müziğinin en önemli sazlarından. Ney'in tarih sahnesine ilk kez M.Ö. 3000'de Mezopotamya'da Sümerler'de ortaya çıktığı iddia edilir. Yaygın kabule göre Sümerlerin Ney adını verdikleri bu saz daha sonra Orta Asya kavimlerine geçti. Uygurlara ait kabartmalarda da izlerine rastlanan Ney, Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügati Türk adlı eserinde ise Nayı olarak geçer. Ney'in farklı bir çeşidi olan bu üflemeli çalgı Osmanlı Devleti'nde savaşlarda mehter sazı olarak kullanıldı. Yüzyıllar içerisinde neyin konumu ve değeri hem mehter müziğinde hem de Türk müziği türlerinde gittikçe arttı. Bu güç Mozart'ın da ünlü bestesinde yankılandı. Fakat en çok da tasavvuf müziğiyle özdeşleşti. Bu üflemeli çalgı Farsça'da kamış anlamına gelen nay adından türediği halde Türkçe'de zamanla neye dönüştü. Tasavvuf müziğinin bugün vazgeçilmez sesi haline gelen neyi, Mevlana Celaleddin Rumi'nin ardından Mevleviler esas saz haline getirdi. Mevlevi deyince akla ney gelir oldu. Ney deyince akla Mevlana gelmekte. Mesnevisinin ilk 18 beytinde neyden bahsetti Mevlana. Sonraki 6 cildinde ise ney ve insan arasında kurduğu bağı açıkladı. Ney hep neyzenin sedasıyla dile geldi. Neyi basit bir kamıştan üflenecek hale getirme işinin adı ney açkıcılığı. Neyzen Cemil Baştürk de kendi evinde kurduğu atölyesinde 20 yıldır hem ney açkıcılığı yapıyor hem de ney üflüyor.
İnsan kalbine hitap eder bir kez ses. Direkt kulağa hitap etmez. Sesindeki o yanık feryat sesi bugün dinleyen kim olursa olsun etkilemektedir. Bu da bizim sazımızın üstün özellikleri, en öne çıkan özelliklerinden bir tanesidir.
Üretim aşaması ustalık ve el hüneri gerektiren neyin serüveni kamışlıklarda başlıyor.
Kamış tabii uzun boylu olduğu için iklimsel şartlara bağlı olarak boyu itibarıyla çarpılmalar oluyor kamışta. Bu kuruma aşamalarında özellikle düzeltiliyor. Hangi ne yapılacağına karar verildikten sonra o bölüm ne olarak kullanılıyor? Bir kamış, boy kamıştan %99 olarak bir tane neyi çıkıyor.
Önceden kurutulup bekletilen ve açkıya uygun bulunan kamış temizlendikten sonra sıra eğriliği düzeltmeye geliyor. Ardından temizlenerek, perdeleri hesaplanarak yeri belirleniyor ve akordu ayarlanıyor, parazvaneleri takılıyor. 9 boğum adı verilen ney bu özelliğiyle insan biyolojisiyle de ortak bir yapıda.
İnsan gırtlağı 9 boğumdur. O yüzden ney de 9 boğum olacaktır denir. 10 boğum, 8 boğum, 7 boğum ney kabul edilmez. 9 boğum olmasının tabi ses sahası olarak da, ses rengi olarak da etkisi var. Nefes sese dönüşür neyde? O nefesin sese dönüşmesi çarpışmadan kaynaklanıyor. O çarpışma esnasında o aralıklar, 9 boğum aralık, o neyin ses rengini aslında belirginleştiriyor. Tek boğum ne yapıldığı zaman hiçbir zaman o neydeki bizim o duyduğumuz yanık feryat çıkaran sesi duyamıyoruz. O yüzden 9 boğum olması gereklidir.
Asırları aşan varlığıyla ney, bugün Türk müziğinin en derin seslerinden biri olmaya devam ediyor.